Of ya, hemen şuradan şöyle çıkayım da bir an önce yeni işime gideyim ya. Daha var ya, etrafı süpürmem lazım ya. Allah'ım yarabbim, gideceğim milyonerin evini süpüreceğim. Hiçbir işim yokmuş gibi. Neyse şu arabaya doğru bineyim bakalım. Şu arabayı şöyle açalım kapısını. Haydi bismillah arkadaşlar, oturalım şöyle. Oo, sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım deadpies ailesi. Sizler gibi ben ve kanalımı beğenin. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin. Şimdi bir tane milyonerin evine gideceğim arkadaşlar. Onun evini temizleyeceğim para kazanmak için. Ne yapayım? Allah'ım yarabbim, şuradan şöyle dönelim arkadaşlar. Allah fena kaydı araba, tamamdır. Şuradan şöyle geçiyorum, tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tabii ki şuradaki milyoner evi var ya, gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya geleceğiz. Allah'ım yarabbim, kapıda kaç tane güvenlik var, şuna bak ya. Tövbe estağfurullah. Kolay gelsin efendim, kolay gelsin.
Lan sen kimsin lan?
Abi beni gönderdi, patron çağırdı ya, evi temizleyeceğim.
Bekle lan burada, patronu soracağım.
Tamam abi tamam, sorabilirsin, sıkıntı yok. Ben burada bekliyorum. Şu kapımı arabanı kapatayım arkadaşlar. Tamam ben buradayım ya. Arkadaşlar şöyle şunun arkasına bir oturayım şöyle, ne yapayım ben de. Sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma beğenin. Hadi bakalım hızlı olun arkadaşlar, videoyu beğenin. Evet arkadaşlar, patronun evine geldim. Patronun evini temizleyeceğim. Para kazanmamı daha çok istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi temizlik spreyiyle arkadaşlar süngeri de aldım. Herkes aşağıdan bir videoyu beğensin.
Gel lan buraya gel. Hadi yürü temizle şu evi çabuk.
Tamam be abi, tamam be abi. Geliyorum ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eve geldik. Haydi bismillah şöyle girelim bakalım. Merhabalar, temizlenecek yer neresiydi acaba?
Patron seni çağırıyor. Çabuk içeri git çabuk.
Tamam efendim, gidiyorum ya. Bağırmayın yani, tamam, bu kadar da kızılmaz ki ya. Eve bak arkadaşlar, evde maymun mu besliyorlar? Her yer muz, her yer pislik. Şuna bak, tövbe estağfurullah, neyse sessiz olalım. Kolay gelsin efendim.
Demek geldin ha, temizlikçi sen misin dostum?
Evet efendim, size temizlikçi benim.
Ay babacım, temizlikçi mi geldi ya? Ha, evimi temizleyecek şimdi bu arkadaş.
Evet hanımefendi, ben evi temizleyeceğim.
Tamamdır, hadi bakalım, etrafı bal dök yala yapmazsan sana para vermem, bozuşuruz.
Tamamdır efendim. Hiç merak etmeyin siz. Arkadaşlar şunları şöyle şöyle hop, hadi bakalım. Şunları şöyle siliyorum arkadaşlar. Tamam. Abi ya bunları da şöyle silmemiz lazım da. Şöyle şunları da şunun arkadaşlar kılıçla. Hadi bakalım koparayım şu ipleri. Ulan var ya ne kadar da zor. Şuna bakın ya. Bayağı pislenmiş arkadaşlar. Hop şunu şöyle, tamamdır şurayı da. Hop şunu şöyle, hop bunu da şöyle. Tamamdır, hop şunu da. Tamamdır, hop bunu da böyle siliyoruz arkadaşlar. Ulan var ya ev harbiden bal dök yalı oldu. Şuna bak ya. Tamam şunları da alalım şöyle, hop tamamdır. Evet şuraları da temizle, şuraları da hop, tamam, güzel güzel güzel.
Ay babacım yazık ama ya. Çocuğa çok yazık. Baksana bizim için evimizi temizliyor.
Sana ne kızım, sana ne, bırak temizlesin, o da bunun işi.
Ama babacım o çok tatlı bir çocuğa benziyor.
Bir daha böyle bir şey duymayayım kızım, anlaştık mı?
Of tamam ya. Tatlı duruyor dedim diye bu kadar da olmaz ki.
Arkadaşlar şunlar benim hakkımda mı konuşuyor anlamadım ama neyse ben işime bakayım. Şuraları da şöyle camları falan da sil. Tamamdır. Şuradan şöyle hop, hadi bismillah. Şunu da şöyle hop, tamamdır arkadaşlar. Evet burası bakalım gayet temiz oldu. Oo daha yukarılarda da yerler var ya. Tamam şunları da şöyle sildik miydi? Şuraları da birazcık şöyle süngerle sileyim. Tamam hop şöyle. Tamamdır. Hadi bismillah şöyle süngerle sil. Tamam bence Güzel oldu. Efendim eviniz var ya tertemiz oldu.
Aferin sana evlat, aferin. Sana bir seçenek sunmak isterim. Evi gerçekten iyi temizledin. Benim ve kızımın şoförü olmak ister misin?
Senin ve kızınızın şoförü mü? İsterim tabii ki efendim. Niye istemeyeyim ya? Çok güzel şoförlük yaparım valla. Yani arabam da var.
Senin arabanla değil, benim arabamı vereceğim sana, onu kullanacaksın. Sana git aracımı teslim al ve yarın erkenden beni evden al, tamam mı?
Tamam efendim, erkenden yarın mı?
Hatta bugün işlerim var, bugün gel beni al.
Tamam efendim, tamamdır.
Ay benim de bir şoförüm olacak bu şimdi babacığım.
Aynen öyle kızım, senin de şoförün olacak.
Neyse ben sizi tutmayayım. Kolay gelsin.
Ay tamam, ben de alışveriş merkezine gidecektim. Beni de gel al, tamam mı bakalım?
Tamam efendim, tamam, ararsınız söylersiniz. İyi günler diliyorum. Hadi gidelim arkadaşlar biz şöyle en iyisi. Şuralardan şöyle çık. Hop şöyle tamamdır. Paramızı almadık ama arkadaşlar paramızı sonra verecek herhalde. Şoför oldum artık ya. Hemen gideyim arkadaşlar, şoför olayım yani.
Kardeş buyur bakalım, hayırdır?
Efendim merhabalar, aracı gösterecek misiniz de bana? Şoför olacağım da ben. Beni şoför yaptı patron.
Tamam bakalım, şoför olduğuna emin misin bak? Sorarım.
Tabii ki gidip sorabilirsiniz.
Mehmet sor da gel.
Evet şoför yapmış, ben duydum.
Araç şurada kardeş.
Tamam efendim gideyim. Bakalım arkadaşlar, of arabaya bak, Lamborghini ve AMG GT arkadaşlar. Şurada bir tane gördüğünüz bir G-Wagon var. Tabii ki şoförlüğü bunda yapacağız muhtemelen. Bunu seviyor değil mi patron?
Aynen, patron spor arabaları sevmez.
Tamamdır, patron spor arabaları sevmez. Okey, bunu alırız biz de. Arkadaşlar binelim bakalım şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle şunu şöyle çekeyim. Şunu gideyim bir eve koyayım ilk önce ya. Bu araç burada dursun. Bu aracı göz kulak olun, tamam mı beyler? Ben şu aracı eve koyup geliyorum.
Tamam, hemen git gel ama hadi.
Tamamdır.
Üstüne de takım elbise giy. Patron böyle sevmez.
Tamamdır.
Bıyığını da kes.
Tamam be tamam. Allah bıyığımda ne varsa sanki. Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim. Bin şu arabaya da hemen gideyim arkadaşlar. Üstümü, kılımı, kıyafetimi değiştireyim ya. Şöyle geri geri hop. Abi 360'ı gördünüz mü? Nasıl döndüm ama. Neyse şuradan şöyle girelim arkadaşlar şuraya. Hop şöyle bir drift atarım. Evet tamamdır. Araç böyle iyi arkadaşlar. Allah Allah, kolay gelsin. Ailem, size acil bir haberim var.
Hayırdır lan birader, hangi rüzgar attı seni buraya? Alper şuna bak, niye mutlu lan bu?
Ne bileyim oğlum, hayırdır lan bıyıklı. He ne oldu temizlikçi?
He siz böyle dalganızı geçin geçin. Ben milyonerin şoförü oldum oğlum.
Vay canına, şoförüm oldun.
Evet tabii ki. Hem de G-Wagon'unu süreceğim.
Yok artık. Çok mu para verecek lan?
Evet kardeşim, çok para verecek. Ve patronun kızını gördüm. Sakın söylemeyin Yağmur ama çok güzeldi ya.
Hey, demek öyle.
Vay canına.
Neyse benim acelem var. Hadi bakalım görüşürüz. Arkadaşlar hemen şu bıyığımızı bir keselim, hazırlanıp geliyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterimi süper yaptım. Güzel bir üstüme takım elbise giydim arkadaşlar. Artık gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde gidebilirim. Tamamdır arkadaşlar. Ulan şoför olduk ya. Patronu gezdireceğiz abi. Daha ne? Abicim kızına da şoförlük yapacağım. Anlamadım yani arkadaşlar. Kızı biraz benden hoşlandı gibi. Ben de ondan hoşlandım gibi. Çok tatlı bir kızı vardı. Neyse gidelim. Patron görmesin. Patron bunu duyarsa var ya bizim topuklarımıza sıkar. Mafya abicim Bunlar mafya. Neyse ben geldim, aracı teslim alıyorum.
Tamam, patron aşağıda durmanı söyledi. Bekle, patron gelecek.
Tamamdır, ben o sırada aracı hazırlayayım. Hadi bakalım arkadaşlar. Hemen şöyle şoförlüğümüzü yapalım. Öne çekelim, korumayız arkadaşlar vallahi billahi. Hadi bakalım şöyle duralım. Tamamdır, patronun kapısını da açalım şöyle. Tamamdır. Arkaya biner galiba patron. Aynen, patron arkada gitmeyi sever.
Aynen öyle, patron arkada gider. Bu silahı da al, patronu koru, anladın mı? Hem korumasısın hem şoförü.
Silah mı? Vay canına, tamam. Patronun korumalarını yapacağım he demek ki. Tamam, şöyle şarjörümüzü takalım o zaman. Patron bize güveniyor demek ki arkadaşlar. Beğendi bizi. Patron niye gelemedi ya?
Bekleyeceksin ulan patronu, sus konuşma.
Tamam be, bir şey mi dedik be kardeşim? Bir şey mi dedik? Allah'ım yarabbim, ha patron geliyor. Hadi bismillah. Patronum hoş geldiniz.
Hoş buldum. Bugün nereye gitsem acaba diye düşünüyorum. Tamam. Aklımda bir şey var. Hadi bin arabaya, gidiyoruz.
Tamamdır efendim. Biniyorum hemen.
Şöyle kapıyı da kapatayım bakayım. Sen kapatmıyorsun belli ki. Bundan sonra benim kapımı kapatmayı öğren.
Tamamdır efendim. Kusura bakmayın yani, kafam karışmış. Tamam efendim, ben buradan böyle gidiyorum. Nereye gideceğinizi bilmiyorum ama.
Sen devam et bakalım evlat, devam et.
Tamamdır, devam ediyorum efendim.
Buradan sağa dön bakalım. Heh, düz git buradan.
Tamamdır efendim, gidiyorum.
Şuradan aradan gir bakalım buralara. Aynen, buradan gideceksin. Şimdi beni iyi dinle. Sakın mı gördüklerini kimseye bahsetme, tamam mı?
Tamamdır efendim, neyleri?
Birazdan göreceğin şeyleri. İn arabadan.
Tamam efendim, indim. Efendim ben gerçekten hiçbir şey anlamadım yani.
Burada benim düşmanım olan kuru kafa Mehmet var. Mehmet'in adamları var, onu öldüreceğiz. Anlaşıldı mı? Başka hiçbir korumamı söylemedim. Sana güveniyorum.
Tamam efendim. Yapacak bir şey yok. Ben şofördüm en son ama neyse. Tamam, sizin silahınız var mı?
<laughs> Tabii ki evlat.
Tamam efendim. O zaman gidelim hadi.
Tamam, beni korumayı unutma. Arkamda adamlar, gördün değil mi?
Gördüm efendim, gördüm. Arkadaşlar vallahi baskın atacağız galiba. Haydi bismillah. Şimdi gidiyorum arkadaşlar oraya doğru. Evet, adamları gördüm arkadaşlar. Efendim o zaman yavaşça saldırmaya başlıyorum. Allah, gördü gördü gördü.
Hadi saldır evlat, saldır. Saldır. Aferin oğlum, aferin sana. Devam et.
Tamam tamam tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Şunların şöyle işini bitiriyoruz. Efendim siz de saldırmayı unutmayın. Bana yardım edin. Allah arkadaşlar adama bak nasıl saldırıyor lan. Patronu bırak lan patronu. Arkadaşlar patronu fena saldırıyorlar. Hop sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Oğlum gelin lan buraya. Alayınızı öldürürüm. Lan patronu bırakın lan. Arkadaşlar patronu fena saldırıyorlar efendim.
Gel buraya Metin, yardım et bana.
Tamam geliyorum. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar tamamdır. Hop arkadan dolaşıyorum ve kafasına mermiyi basıyorum. Kurtardım sizi efendim.
Aferin sana evlat, aferin. Al bu bugünkü maaşın.
Vay canına, teşekkür ederim efendim. Allah resmen var ya parayı yığdı. Tamam efendim, çok sağ olun.
Şimdi gidiyoruz. Kızım arıyor. Kızımı gezdireceksin. Anlaşıldı mı?
Tamam efendim, kızınızı gezdiririm, hiç merak etmeyin. Kızınız bana emanet. Buyurun efendim. Sen ben arabaya bindireyim ben. Arkadaşlar neler yaşıyorum ben ya. Patronun gördüğünüz gibi işine karıştım. İşte artık onunla birlikte çalışıyorum arkadaşlar ve kızını gezdireceğim şimdi ya. Kızını şoförlük yapacağım resmen.
Buyurun efendim, buyurun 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 buyurun. Şöyle alayım ben size aracı. Buyurun efendim. Şöyle kapınızı da kapatayım. Şöyle arabayı da bineyim arkadaşlar hızlı bir şekilde, tamamdır. Efendim sizin malikanenize doğru gidiyoruz o zaman.
Aynen öyle evladım, devam et.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi malikaneye geldik sayılır. Tamamdır. Şöyle hemen inelim bakalım. Patronun kapısını da açalım hemen şöyle. Hop tamamdır arkadaşlar. Şöyle buyurun efendim.
Aferin evlat. Şimdi kızım gelecek. Kızıma göz kulak olmayı unutma. Eğer ki kızıma bir şey olursa senden bilirim.
Tamam efendim, tamam, hiç siz merak etmeyin yani. Hiç yani korkmanıza gerek yok. Ben kızınızı gözüm gibi bakacağım.
Tamam, güle güle.
Evet arkadaşlar, patron gördüğünüz gibi gitti, patronun kızı geliyor. Onu da kapısını şöyle hemen hazırlayalım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım ya. Neler yaşıyorum ben, neler yaşıyorum. Ama şu paralara bak var ya. Allah'tan ki patronun yanında çalışmaya başlamışım. Bence gayet güzel paralar. Tamamdır arkadaşlar. Aha kızı da geliyor.
Ay merhaba. Nasılsınız efendim acaba, iyi misiniz ya?
Efendim siz iyi misiniz asın? Buyurun araca geçin isterseniz.
Ay tamam şoför bey, geçiyorum ya. Beni biraz gezdirmeni isteyeceğim senden, tamam mı?
Tabii ki hanımefendi, tabii ki. Yani emriniz amade, gezdiririm ben sizi. Buyurun efendim araya. Şöyle kapısını kapatalım arkadaşlar. Hop tamamdır. Efendim sizi nereye gezdirmemi istersiniz? Şöyle dönüyorum bakalım.
Aynen öyle, birazcık böyle dümdüz git bakalım buradan. Tamam mı? Sana birazdan yol tarifi edeceğim.
Tamam, bekliyorum efendim.
Buradan sağa doğru gir. Aferin bakalım sana. Aynen devam et.
Nereye gidiyoruz peki efendim?
Sen devam et ya, beni dinle. Yani karışma, sen benim şoförüm değil misin ya?
Evet şoförünüzüm efendim de yani babanız kızmasın bak ondan sonra. Uzak yerlere götürtüyorsunuz.
Ay babamdan bana ne ya, devam et sen be hadi. Allah Allah, beni kızdırma bak, tamam mı?
Tamam efendim, devam ediyorum o zaman. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gidiyorum ama nereden gittiğimi de bilmiyorum. Ağaçların üstünden çıka çıka gidiyoruz. Efendim buraya kadar çıkabiliriz. Buradan sonra gidemeyiz.
Ay tamam, zaten burasıydı ya. Hadi birazcık yürüyelim seninle birlikte.
Evet, tabii ki buyurun yürüyelim. Şöyle silahımı çekeyim de ben ne olur ne olmaz.
Ay o silahı lütfen yerine koy ya. Ben çok korkarım silahdan. Benim yanımda silah kullanmayacaksın, tamam mı? Yoksa gelmem.
Tamam hanımefendi, kusura bakmayın, özür dilerim. Buyurun buyurun. Of arkadaşlar ya, ne olacak acaba? Kendisi de çok tatlı kızın ya. Allah Allah.
Sana bir şey demek istiyorum Metin. Sen benim yani bilmiyorum şoförümsün ama babamın da koruması ve şoförüsün ama ben galiba senden hoşlanıyorum.
Ne? Gerçekten mi? Yani nasıl oldu bu ya?
Ay ne bileyim işte, evi temizlemeye geldiğinde senden çok hoşlandım yani.
Ay ne yalan söyleyeyim. Vallahi ben de sizden hoşlandım. Allah'ım yarabbim arkadaşlar ya, kafayı yiyeceğim.
O zaman sonsuza kadar birlikte yaşayalım mı?
Tabii o olur. Olur, neden olmasın? Allah ne deseydim ne deseydim, yanlış bir şey mi yaptım arkadaşlar? Patron kızarsa ne olacak?
Bunu babam öğrenirse seni de beni de vurur.
Ne, seni de beni de vurur mu? Allah, naneyi yedik desene. Arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum. O zaman artık bir sonraki videoda göreceğiz ne yapacağımızı. Hadi bakalım, sağ sol çekin tane süper unutmayın. Onlar da çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum, kocaman öpüyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Sağda solda iki tane süper video var. Tıkla tıkla tıkla. Allah. Neyse efendim buyurun.
Ya bana efendim deyip durma.
Tamam hayatım, ne diyeyim yani, kafayı yiyeceğim. Değişik hissediyorum kendimi. Hoşçakalın, bay bay.